Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Söz verdiğim gibi yeni bir on beş Temmuz ifşasını yapacağım bugün. dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde on beş Temmuz'un meşhur gizli tanıkları Şapka ve Kuzgun'a ilişkin bir çapraz sorgulama söz konusu oldu. Burada Şapka adı verilen gizli tanığın çapraz sorgulamasında hangi cevapları verdiği, aslında bugüne kadar on beş Temmuz ezberiyle ilgili öğrenmiş olduğumuz meselelerin, iddia ediyorum, acaba gerçekten böyle bir villa var mıydı? Gerçekten orada bir toplantı yapıldı mı? Gerçekten Şapka adı verilen gizli tanık oraya gitti mi? Gibi soruları soracağınızı iddia ediyorum bu videonun sonunda. Çünkü çok güçlü deliller var. Bu çapraz sorgulamanın sonucunda çok güçlü delillerin ortaya çıktığını görüyoruz. Bu ifadelere geçmeden önce çok vaktinizi de almadan bazı açıklamaları yapmaya ihtiyaç var. Biz e, Şapka ve Kuzgun'u nasıl tanıyorduk? Şapka Hakan Bıyık isimli kurmay albay, görev yeri İzmir olan bir şahıstı. Kuzgun ise Tuğamiral Halil İbrahim Yıldız, yine görev yeri İzmir olan bir şahıstı. Bu iki şahısın görev yerinin de İzmir olması çok dikkat çekici. Aslında sanıkların mahkemede verdiği ifadeler de bunu doğrular nitelikte. Şimdi bir darbe girişimi planlıyorsunuz varsayalım. En önemli birliklerden insanlarla bunu yapmanız gerekir. İzmir'den, deniz kıyısı bir yerden, kıyıdan, köşeden iki tane insanı alıp darbe girişimin toplantılarına katmanın hiçbir anlamı yoktur. Hiçbir anlamı yoktu da. Peki bu bir kurgu muydu? Bunun kurgu olduğuna dair birazdan açıklayacağım ifadeden önce birkaç bilgi vereyim. Aslında bu gizli tanıkların birçok konuyu anlatamıyor oluşu, bazı meseleleri teşhis edememiş olması, çelişkili ifadeler vermiş olması aslında tanıklıklarına şüphe düşürüyordu. Mesela şunu söylüyordu Hakan Bıyık, gizli tanık Şapka, diyor ki beş Temmuz'da beni aradılar ve Ankara'ya çağırdılar. Cihan isimli bir şahıs beş Temmuz'da beni aradı, Ankara'ya çağırdı. Peki nasıl aradılar diye soruyorlar. WhatsApp'tan aradı. Ne dediler? Görüşmemiz lazım. Sen ne dedin? Neden diye sordum. Darbe girişimi olacak, yönetime el koyulacak dedi ve ben de tamam dedim. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Yani WhatsApp'tan böyle gizli meseleler yazılabilir mi? Böyle gizli meseleleri WhatsApp'tan yazarak darbe girişimi planlanabilir mi? Bu bir saçmalıktı. Yani bugüne kadar da yok işte ankesörlüydü, yok ByLock'tu, gizli haberleşmeydi. Bunu da nazara vermek istiyorum. Yani WhatsApp'tan haberleşti diyorsunuz. Bir taraftan ByLock, bir taraftan ankesörlü diyorsunuz. Bu bir saçmalıktı.
altı dokuz Temmuz arasında ben bu toplantılara katıldım diyor Şapka Hakan Bıyık. O tarihte Mehmet Partigöç oradaydı diyor. O tarihte Mehmet Partigöç Paşa diyor ki benim lojman kamera kayıtlarımı alın. Benim bütün kayıtlarımı alın, inceleyin. Ben lojmandaydım ve iş yerindeydim. Bu böyle söyleyince daha sonra tabiri caizse amiyane tabirle kıvırıyor. Şöyle söylüyor, diyor ki ara sıra geliyordu bu toplantılara. Böyle bir saçmalık var. Ondan sonra Akın Öztürk oradaydı diyor. Bunu manşetlere taşıdı. Havuz medyası, rejim medyası. Sonra diyor ki devam eden ifadesinde diyor ki Akın Öztürk değil, ben Adil Öksüz demek istiyordum. İsimleri karıştırdım. Akın Öztürk dedim. Yani böyle bir sürü saçmalık aslında bu şimdi gündeme taşıyacağım ifadenin sinyallerini vermekteydi. Şimdi ifadeyi okuyarak size yorumlar yaparak devam etmek istiyorum. Evet, ilk ifadesinde şunu söylüyor. Başkan diyor ki o toplantıya ilişkin sivil ya da diğer kişilere ilişkin isim verecek misin? O olayların gelişimine ilişkin. Hakan Bıyık Şapka diyor ki bana kendi savcım, malumunuz gizli tanığın savcısı aynı zamanda avukatıdır da, kesinlikle bana Ergenekon balyoz davasını, Erzurum'daki içtihat kararlarını söyledi. Bir toplantıda bulunmanın sadece örgüt üyeliğinden olabileceğini, darbe suçu olamayacağını ifade etti. İfademi böyle aldı. Ama sonuçta mahkeme bana darbe cezası verdi. Sonra avukat Ertuğrul Cem Cihan soruyor. Diyor ki az önce savcı ve avukatlığımı yaptı diye bir cümle kurdunuz bir önceki e, ifadenizde. Hakan Bıyık diyor ki yani beni ifademi verme aşamasında gizli tanıklığa giden yol sürecinde ve bunu yaptıktan sonra bir nevi danışmanım gibi hareket etti savcı diyor. Hukuki danışmanlık verdi size öyle mi diyor avukat. Evet diyor. Peki siz eski bir devlet memurusunuz. Savcının böyle bir yetkisi olmadığını bilmiyor musunuz? Ben de sonradan öğrendim. İddianamede kendi ifademi gördüm diyor. Şimdi buranın yorumuna geçelim. Yani savcı, yani İzmir savcısı Okan Batu vaatte bulunmuş. Demiş ki bir darbe toplantısı hayal edeceksin ve onu anlatacaksın. Biz bu senaryonun üzerinden geçeceğiz. Bu da demiş ki yani o toplantıda ben de olursam ben de müebbet cezası alırım. Yok demiş, Yargıtay'ın Ergenekon balyoz kararları var. Sen sadece üyelikten ceza alacaksın. Onu da işte hükmün açıklanması geri bırakma koşuluyla seni bıraktıracağız demiş. Ve sonra darbeden ceza aldı bu şahıs ve şimdi neden konuşuyor derseniz darbeden ceza aldığı için kızgın savcıya. Bu az önce söylediğim ifadelerin ve ekrana yansıttığım ifadelerin açıklaması bu değerli takipçilerim, değerli izleyiciler. Şimdi başka neler var? Ona yapılmış bazı vaatler var ve tehditler var. Bu vaatler ve tehditler neden önemli? Çünkü iradesini elinden almışlar. Daha önemli şeyleri de söyleyeceğim ama önce bu vaat ve tehditlere bakalım.
Evet, Cem Cihan diyor ki devamla, siz on altı gün boyunca gözaltında kalmışsınız, mülakat yapmışlar sizinle. Bu mülakatta size ne vaatlerde bulunuldu? Tanık Hakan Bıyık diyor ki, yani ben herkese yapılmıştır diye düşünüyorum. Ertuğrul Cem Cihan diyor ki avukat, yani ben gözaltında kalmadım. Hangi vaatler yapılır bilemiyorum. Bunu açıklar mısınız diyor. Hakan Bıyık diyor ki bakın çok önemli. Tabii ki ailemle ilgili sıkıntı yaşamayacağımı, maddi yönden de bana destek olacaklarını ifade ettiler. Koruma vereceklerini ifade ettiler. Ama sonra bunların hiçbiri olmadı. Eşim öğretmendi, ihraç edildi. Yani söylenenlerin hepsinin tersi oldu. Yani vaatler verilmiş savcı tarafından belli ifadeyi verme karşılığında bu vaatlerin yerine gelmediğine şikayet ediyor. Gizli tanık Şapka. Peki tehdit, baskı var mıydı? Aynen yine Cem Cihan soruyor. Peki vaadin dışında size tehdit yapıldı mı? Bu sorgu sırasında siz tehdit edildiniz mi? Ben ona çok tehdit demiyorum ama çocuklarımın geleceği masaya kondu diyor. Benim için çocuklarım çok önemliydi. Yani çocuğuyla tehdit etmişler. Hani onların geleceğe yönelik planlamaları yapıldı bana. Şöyle olur, çocukların böyle olur dendi. Çocuklarıyla tehdit edilmiş. Yani şunu mu dediler diyor avukat soruyor. Şöyle dersen böyle olur, böyle dersen böyle olur. Bunu mu dediler? Evet diyor. Yani söyledikleri buydu. Yani elbette yaşadığım sıkıntılar, ailemin yaşayabileceği sıkıntılar söylendi. Ben de bunu hissettim. Yani kesinlikle tehdit edilmiş. Çocuklarıyla ve ailesiyle tehdit edilmiş. Çapraz sorgulamada avukatın baskısıyla bu ortaya çıkıyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Yani ekranlara taşıdıkları bir villa, nasıl bir hikaye vardı? Bir villa var. Bu villada işte Yurtta Sulh Konseyi üyeleri toplanmış ve sivil şahıs Adil Öksüz toplanmış. Amerika'ya telefonlar edilmiş. Her tür darbe planlaması burada yapılmış. Bunlara şahitlik etmiş. Her türlü detayı veriyor. Daha yani bunları kabul ettirmek için on altı günlük gözaltında kendisine vaatler, tehdit ve baskı yapıldığını söylüyor. Gizli tanık Şapka. Daha önemlileri var. Bakın okumaya devam ediyorum. Fatih Yarımbaş sanık soruyor. Diyor ki ifadelerinizde veya itiraflarınızda doğru olmayan şeyler söylediniz mi? Sırf ceza almamak için. Şimdi ceza aldığınız için onları bahsetmek istemiyor olabilirsiniz. Ama ifadenizde doğru olmayan şeyler söylediniz mi? Yazılı ifademi mi soruyorsunuz? Evet, evet. Şunu diyor, bakın altını çiziyorum, çok önemli. Evet, o yazılı ifadelerdeki hususların bazıları daha sonradan ilave edildi.
Çünkü o ifadeler alınırken poliste üç günlük mülakat oldu. Ben onları okumadan imzaladım. Bakın yani şapkanın ifadeleri medyadaki bunun yaptığı etkiyi, çağrışımı düşünün ve şu ifadeye bakın. Şapka diyor ki üç gün mülakatta kaldım ve ifadelerimi kendileri nota dönüştürdüler. Ben onu okumadım ve okumadan imzaladım diyor. Bakın başka bir şey, aynı şekilde başka bir ifade aynı minvalde. Bu sefer avukat Ayten İzmirli soruyor. Diyor ki Hakan Bey sizi çok üzmüşler belli diyor. Etkin pişmanlık demişler, sonra müebbet vermişler. Biraz da biz üzelim sizi diyor. Dediniz ki baskı altındaydım. Ailemin geleceğiyle ilgili planlar yapıyorlardı. Bu planlar olumsuz olabilir mi? Evet diyor. Olumsuz planlar da yapıldı. Tehdit yani. Ve şunu dediniz diyor. Yazılı ifadelerimdeki bazı şeyler sonradan yazıldı. Bunları kabul etmiyorum dediniz. Şimdi neler yanlış yazıldı diyor. İsim mi yanlış yazıldı? Mekan mı? Yer mi? Neleri kabul etmiyorsunuz? Avukat Ayten İzmirli soruyor. Tanık Hakan Bıyık diyor ki ben kendi mahkeme başkanıma da bunu anlattım. Üç gün üst üste mülakatın ardından bir gece sabaha kadar ifadem yazıldı. Kendisi yazmıyor bakın. İfadem yazılırken yapılan mülakatla, mülakat notlarından yazıldı. Ben de gündüzleyin önüme konan şeyi imzaladım. Bu imzaladığım şeyi ne gece okudum, bakın altını çiziyorum. Ne gece okudum, ne gündüz okudum, ne de bunu okuma fırsatım oldu. Ben bunu daha sonra, ben bunu daha sonra iddianamede gördüm. Bakın yani villa diyor, işte Yurtta Sulh Konseyi üyeleri toplandı diyor. Şöyle toplantılar yapıldı, Amerika arandı, şu cümleler kuruldu, çayı bu yaptı, kahveyi bu yaptı, bir sürü detay. Şimdi bu ifadeleri için diyor ki bana baskı altında imz- zorla imzalatılan bir ifadedir bu diyor. Bak, baskı altında zorla imzalatılan bir ifadedir. Çünkü ben bunu okumadan imzalamak zorunda kaldım ve bu ifademi iddianamede gördüm diyor. Bakın çok enteresan bir detay. Yani manşetlerde nasıl yer aldığını, insanlara nasıl iftiralar atıldığını düşünün ve şimdi gizli tanık Şapka'nın bu ifadelerini bir kere daha değerlendirin lütfen. Bakın daha da daha da çarpıcı bir detay vereceğim. Çok açık ve net bir soru sormuş. Sanığın bir tanesi. Çok açık ve net bir soru sormuş. Mehmet Cantürk demiş ki Tanık Hakan Bıyık, şimdiye kadarki söylediklerinizden baya bir kafam karıştı. Benim. Niye? Çünkü sizin daha önce verdiğiniz ifadeler üzerine kurulan Akıncı iddianamesinde yargılanıyorum ve bilmem kaç tane müebbet isteniyor bana. Ama şimdi siz diyorsunuz ki ben o toplantıda yoktum demeye getiriyorsunuz. Doğru mu anlıyorum? Ya da o toplantıda ben çay içmeye gittim diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum? Tam olarak öyle demek istemiyorum diyor. Çok açık bakın, net bir soru soruyor. Gerçekten burası çok önemli.
Can Türk söz aldı ve dedi ki on altı Temmuz iki bin on altı saat sıfır sıfır üçte başlayacak şekilde bilmem neredeki villada darbe toplantısına katıldınız mı, katılmadınız mı? Orada darbe toplantısı yapıldı mı, yapılmadı mı? Çok net bir soru. Cevap ne biliyor musunuz? Ben bu soruya cevap vermek istemiyorum. Bunu kim söylüyor? Gizli tanık şapka söylüyor. Ben bu soruya cevap vermek istemiyorum. Yani böyle bir detaylı bilginiz olacak. Bu toplantılara katıldığını iddia edeceksiniz. Çok net bir soruya dahi cevap veremeyeceksiniz. Biz ne düşünelim? Yani bunu on beş Temmuz'un baştan yazılması gerekiyor değerli dostlar. on beş Temmuz'un baştan yazılması gerekiyor ve biz onu yapmaya çalışıyoruz. on beş Temmuz'u kendi gayretlerimizle, kendi çabamızla baştan yazmaya çalışıyoruz ama gün gelecek belgesellerle, kitaplarla, raporlarla, İngilizcesi, Almancası, Türkçesi, İspanyolcası bunların hepsini bütün dünyaya duyuracağız. Şimdi daha yeni başladık. Bu yalanın ömrü, yalanın ömrü çok kısadır. Yalancının mumu da yatsıya kadar yanar. Ama bu bizim doğrular, bu bizim yayınlarımız ilelebet. Yani vefat edene kadar, ben vefat edene kadar insanlık tarihi boyunca tarihin raflarında yerini alacak. Nasıl bir kumpas kurulmuş, nasıl bir oyun oynanmış bunu bütün dünya görecek. Bunu da ifade etmek istiyorum. Evet, çok net bir soru. Şu tarihte, şu villada böyle bir darbe planı yapıldı mı cevap vermek istemiyorum. Ve son bir ifadeyi e, dikkate getirmek istiyorum ben. Çok net bir soru aslında. Sanık Oktay Esen diyor ki, şimdi diyor bir sürü insan öldü diyor. Yani gaziler var diyor. Kamu malına zarar vermeden neden diyor madem hem darbe girişiminin tarafı değildiniz hem de bundan rahatsızdınız ve önceden haberdar olduğunu iddia ediyorsunuz. Neden öncesinde ilgili ve yetkili idari ve adli birimlere bilgi vermediniz? Bu kadar masumun hayatını kaybetmesinden, bu kadar mağduriyetten kendinizi sorumlu hissetmiyor musunuz diyor. Çok normal değil mi? Madem bir ihbar aldın ve bunun yanında değilsin, git savcılıklara, git gidebileceğin her yere. MİT'e gitti vatandaşın biri, o da tartışmalı ama git bunu ihbar et. Niye ihbar etmedin? Ya yok mu diyor böyle bir şey, değil mi? Soru çok net. Ne cevap veriyor biliyor musunuz? Bu soruya da cevap vermek istemiyorum. Ya bu soruya neden cevap veremezsiniz? Değil mi? Bunu açıklıyor olmanız gerekir. Neden savcılığa gidip ihbarda bulunmadınız? Bu soruya cevap vermek istemiyorum diyor. Evet, size e, gizli tanık şapkanın çapraz sorgusundan aslında rejim medyasında hiç gündeme gelmemiş Oda T V denen haber portalında kısmen çok ucundan gündeme gelmiş ama birçoğu gündeme gelmemiş bilgileri ilk defa aktarıyorum.
İşkenceyle alınan ifadelerini, o ifadelerin içerisinden işine gelen bölümleri rejim medyası bugüne kadar döndürdü durdu. Ama işin aslı odur ki gizli tanık şapka neredeyse ben o villada yoktum, neredeyse öyle bir villa yok, neredeyse öyle bir toplantı, öyle bir bir araya gelme yok deme durumuna gelmiş bu çapraz sorguda. Yani biraz daha üstüne gidilse ki hakim müdahale etmiş, hakim müdahale etmese daha da üstüne gidecekler. Demek ki çok rahat ve serbest bir ortamda, insanların özgürce tanıkları sorgulayabildiği bir ortamda on beş Temmuz'un hikayesi pul pul dökülür. Ben yeni bir bilgiyi sizlerin nazarına sunmaya çalıştım. Gerçekten çok önemsediğim bir bilgiydi. Şapkanın ifadesini dikkate alarak on beş Temmuz'daki hikayeyi baştan okuyun ve bu hikayeyi baştan yazmaya çalışalım. Bu konuda bizlere de destek verin diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.